İrfan Can Kahveci'ye ne oldu? İrfan Can Kahveci özellikle geçen sene oynadığı futbol ile yıllardır beklenen patlamayı yaptı ve hem Fenerbahçe için hem de milli takımımız için çok önemli bir yere geldi. Geçen sezon kırk altı maçta on sekiz gol on asist gibi çok verimli bir sezon geçirdi. Fakat bu sezon Mourinho'nun gelmesiyle tamamen gözden kayboldu. Peki bunun sebebi ne? Özellikle Mourinho'nun sisteminde kanat oyuncuları her zaman atik, hızlı ve çalım özellikleriyle öne çıkan oyuncular. Bu yüzden Oğuz Aydın veya Saint-Maximin daha çok tercih ediliyor. Bakıldığı zaman İrfan'ın en verimli olduğu alan her zaman sağ çizgi. Bu yüzden bu sezon Oğuz Aydın'ın çıkışı da İrfan'ın sürelerini azalttı. Her ne kadar taktik anlayıştan kaynaklı olarak gözükse de ben bunun sadece taktikten ibaret olduğunu düşünmüyorum. İrfan biraz da oynamak isteyen bir futbolcu. Kesik yemeyi sevmeyen, oynatılmadığında modu düşebilen biri. Bu yüzden bu sezon sonradan oyuna girdiği dönemlerde de performans gösteremedi. Sadece on iki kez ilk on birde şans buldu ki bu da onun için çok düşük bir sayı. Bu sezon ise sadece bir golü ve üç asisti var. Peki sence İrfan Can Kahveci geçen sezon gösterdiği performansı bir kere daha tekrarlayabilir mi? Yoksa yedek kulübesinde kalmaya devam mı edecek?